Hünkârım. <laughs> Lan ne oldu?
Kanka bir daha tamam. Üç. Evet arkadaşlar, e, Ebu Vefa Hazretleri'ni hazırlıyoruz. Dur şimdi. Ha bu arada sarı peki.
E bu Vefa Hazretleri'nin şey söylese de bir tıraş olsun ya.
<laughs> Ebu Vefa Hazretleri, e, neyse sıkıntı yok, Ebu Vefa Hazretleri'ne bir şey Ha?
Ben, ben kendim tıraş edeceğim onu. Ben tıraş ederim makine varsa.
Uf, oy lan.
Su, sünnete uyarak uzatıyorum şu an.
Maşallah. Düzenli uzat. Bir dönsün burada yüzünü görelim ya. Gizemli Sultan mı bu ne güzel.
Ya Sultan ya. <laughs>
Ebru. Bir şey diyeyim mi?
Dur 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 geldim geldim.
<laughs> Bir şey diyeyim abi aynı şeye benzedi ha.
Günah alnımı kapattınız ya.
Aynı şeye benzedi ha. Var ya, var ya İran şey.
Hintliler gibi ana.
<laughs> İran şeyhleri var ya, İran şeyhleri Kur'an.
Dur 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 ben, ben bunu düzelteceğim daha dur. Durasın. Ben arkadaşlar ben de Fatih'ime oynayacağım ama Ebu Vefa Hazretleri'nin sarını sarıyorum.
İbrahim bak, İbrahim baksana bir kanka. Şuraya elini çek, çek bana baksın ya. Tam güzel.
Aa, çok saçma duruyordur ha.
Dur dur dur. Ben ben onu düzelteceğim ya.
Güzel, oğlum sen dur, güzel duruyor ya. Çok yakışıyor sana.
Sen relax.
Dur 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 İbrahim dur.
İşte bu be. Onu cacı.
Hindistan sefiri. Uf.
Bence almadım.
Sakalı şöyle düzeltsene kanka.
Oldu oldu oğlum, dehşet oldu. Sen bir var ya şu an görsen çok iyi kanka.
Vallahi bak cidden büyük bir şeyh falan benzedim.
Şehvan.
Şeyh, şeyh, şeyh falan.
Ha.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Na, na, nasıl olmuş? İbrahim şöyle sakallar. Heh. Sizce nasıl oldu Ebu Vefa Hazretleri?
Bence yakıştı hocam.
Ama böyle böyle olmaz ki Ebu Vefa Hazretleri. Şöyle. Heh.
Şimdi oldu. Haddini bil. Böyle gafil.
Ben de Fatih oynayacağım ha. Yıkıl! İbrahim, bir Şeyh Hazretleri olarak ne, ne söylemek istersin bize?
Efendim? Efendim?
Bir tavsiye ver Şeyh Hazretleri olarak.
Ee, hocalarınızı ve meşayihlerinizi lütfen saygıyla anın ve arkasından da konuşmayınız.
Allah razı olsun Şeyh Hazretleri. Şu Nuran, Nur nereden geliyor acaba ya? Aa ya! <laughs> Nur mur kalmadı.
Hünkârım selamünaleyküm. <laughs>
<laughs> Lan. Sen alın kellesini şunu ya.
Oha kanka, Allah'ın selamını verdik. Sen de iyice hünkâr olduğun haddini bil ha.
Estağfurullah, estağfurullah. Tamam abi.
Hünkâr. <laughs>
Huu.
<laughs> Tamam güzel sahne.
Çok güzel oldu bu arada.
Dur şimdi. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir şey geliyor, haberiniz olsun. Dur şimdi.
Allah. Allah'a şükür.
<laughs>
Ya ne?
Abi bak bak bana bak. Ya şükür şöyle mi yapılır ya? Allah sana şükürler olsun. Değil bak şu. Sonra en son o ışık geldikten sonra Allah'ım şükürler olsun diye bir şey yapacağım. Ve çok acele yapma.
Çünkü yaptı şimdi güzel ama biraz acele yaptı sadece.
Acele yaptım biraz. üç.
Allah.
Hünkârım.
Buyur paşa. <laughs> Yapma şunu. Şunu yapınca ben geliyorum.
Allah'ım şükürler olsun.
<laughs>
Ne, ne olmasını istiyorsunuz?
Tamam çok güzel oldu. Arkadaşlar güzel olmadı mı? Sen müthiş oldu.
Hani bence çok güzel oldu.
Tamam.
Sultanımız sizinle görüşmek istiyor.
Şeyhim nasıl? <laughs> Oğlum bu ne lan?
Oğlum yoktu. Yoktu.
Böyle böyle.
Ne yapacaktın?
Böyle yapacak.
Bana bak bana böyle bakıyor.
Bakacaksın sonra bir kere.
Elini kaldır tabii. Elini kaldır tabii. E, elini koy şuraya ve elini kaldır.
Hey hey. Tamam, bir kere bakacaksın sonra.
Ben kabul etmedim ama ışık tutuyorum.
Hünkârım.
Şunun kellesini al.
<laughs> Hemen ama şey hazretleri.
Ha pardon. <laughs>
<laughs> Tamam.
Şeyh Hazretleri artık ışık tutuyor.
<laughs>
Arkadaşlar nasıl bir yani şeyde çekiyoruz? Yoklukta mı diyelim?
Yokluk gibi bir şey yani.
Arkadaşlar hani kıymetini bilin.
Ortam yok ortam.
Ortam prodüksiyon yok. Tamam hadi görüşürüz. Şeyh Ebu'l Vefa Hazretleri. Sultanımız sizinle görüşmek istiyor. Şeyhim nasıl? <laughs> Oğlum, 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 lan.
Sen yanlış bir şey söylemişsindir oğlum. <laughs> Oğlum ne ya?
Ya kanka. Şeyh Hazretleri. Biliyorum bu üçüncü gelişim. Fakat ben de emir kuluyum. Sultanım tekrar gönderdi. Sizinle görüşmek için çok sabırsız. Ee, affınıza sığınarak soruyorum. Sultanımızı huzurumuza neden...
Görür müsünüz paşalar? Koskoca surlara geçtik. Surlara geçtik yani. Görür müsünüz sultanlar? <laughs> Sultanlar ne ya oğlum? Siz sultan mısınız lan?
Bir. Sultanım.
Ne oldu?
Kabul etmedi.
Gidersin sebebini öğrenirsin.
Peki.
Cidden çok merak ediyorum çünkü sebebini öğrenirsin. <laughs> Ya oğlum ben şuna yapınca sen gıcık kaptığını öğrenince ben biraz şey oluyorum. Görür müsünüz paşalar? Koskoca Konstantiniyye'ye girdik. Müjdelendik. Lakin, lakin bir tane alimin gönlüne giremedik. Tahtına giremedik. Bunun müsebbibi, sebebi nedir acaba? Neyse, Zağanos Paşa gitsin. O işini bilir. İnşallah hayırlı haberlerle gelir. İnşallah, inşallah. Allah Allah. Allah Allah. Maşallah.
Allah Allah! Allah Allah! Allah Allah! Maşallah!
<laughs>